Sahi, adın neydi senin? Ya da bir adın var mıydı? Sever miydim ben de seni? Tutar mıydım ellerinden? Sımsıkı sarılır mıydım boynuna? Okşar mıydım saçlarını? Ya da bakar mıydım gözlerine hiç? Yakar mıydım her bakışımda seni? Ya da sen beni? Sahi adın neydi senin? Öyle konuşur muyduk? Havadan sudan ağlar mıydık geceleri ya da güler miydik? Dertleşir miydik sabahlara kadar ya da kavga eder miydik? Kırar mıydık birbirimizi? Küsüp, küsüp gider miydin sen de? Ya da nasıl barışırdık yeniden? Sahi adın neydi senin? Hayallerimiz var mıydı? Ya da arzularımız mesela? Sen de yanar mıydın tenin tenine her değdiğinde? Ya da sen canımdan can mıydın? Ben de deli gibi sever miydim seni? Ya da sen beni? Sen de ayrılıktan korkar mıydın? Sus der miydin bana? Diline alma bu kelimeyi. Sahi adın neydi senin? Bu gece bir rüya gördüm. Deniz kıyısında bir adam vardı. Önce baktı bana uzun uzun, sonra koşarak geldi. Öyle sıkı sarıldı ki bana, yoksa o sen miydin? Sahi, sahi adın neydi senin? Ya da bir adın var mıydı? Şiir aşktır, hayattır. Şiir hayatın ta kendisidir dostlar. Şiirsiz kalmayın. Eyvallah.